Ya şimdi şöyle bir kere hani Bülent Turan'ın söylediği ruhuna atıf yaptığı durum şu. İlk dört madde bunun dışında, zaten ilk dört maddeye ilişkin tartışma da yok. Yani değiştiremez ilk üç madde ve değişmesi teklif edilemez denilen dördüncü madde. Ama bu ilk dört madde dışında her şey tartışılır. Her şey tartışılmalı da. Şimdi 40 yılda bu anayasa 19 kez değişmiş, kısmi değişiklik. 80 darbesinin ürünü olan bu anayasa 40 yılda tam 19 kez kısmi değişikliğe uğramış. Tam bir yamalı bohça. Şimdi bu iş nasıl gündeme geldi? Bu iş hukuk ve ekonomiyle ilgili reformlar tartışılırken, işin mutfağında bu konuşulurken birçok STK ve dernekle görüşüldü. Sorunlar, arızalar nerede? Bunlar bir havuzda toplandı. Adalet Bakanı ve Hazine Maliye Bakanı'nın yaptığı şeyle, toplantılarla ve en sonunda bu hukuk ve ekonomi ile ilgili reformlar 26 Ocak Salı günü AK Parti'nin Merkez Yürütme Kurulu'nda tartışmaya açılıyor. Merkez Yürütme Kurulu'nda, yani Genel Başkan Yardımcısı ve Grup Başkan Vekillerinden oluşan Erdoğan'ın başkanlığında toplanan partinin kurulunu kastediyorum. Merkez Yürütme Kurulu'nda bu tartışılırken ekonomi ve hukuk reformu Genel Başkan Yardımcılarından ve Grup Başkanlarından söz alanlar oluyor. Diyor ki ya biz hep bu reformu yapıyoruz. Kısmi değişiklikler de yapıyoruz. Yasaları da değiştiriyoruz ama bu meselenin anayasanın dibacesi problemli. Yani geliyor oraya tosluyor. Dolayısıyla biz ne kadar yaparsak yapalım darbeden kalma bir anayasa. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de 1924 Anayasası hariç hep böyle darbeyle anayasa değiştirildi. İlk kez böyle sivil demokratik bir anayasa şansı doğdu. Hazır muhalefet partileri de yeni anayasadan bahsediyor. Zaman zaman bir araya geliyorlar. Hatta biliyorsunuz bu HDP ile İYİ Parti'nin yan yana geldiği ve bir yeni anayasa çalıştığı iddiaları da tartışılmıştı. Orada CHP ve Saadet de vardı ve sürekli yeni anayasa diyorlar. O zaman biz bu konuda hani bir hazırlık yapalım, en azından onların ne kadar samimi olduğunu da görürüz. İşin perde arkası bu. Yani nasıl gündeme geldi meselesini. Ve evet hani bir tartışmaya açalım. O yüzden dikkat edin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği şey yeni anayasayı tartışmanın zamanı dedi. Şimdi burada yapılması gereken ya da yapılacaklar, bugün yaptığım görüşmelerde önce usulü belirlememiz gerekiyor. Daha sonra esası. Usulü belirlerken de bu tartışma sürecinde kim ne pozisyon alıyor görmek gerekiyor diyorlar. Haklı. Yani bugün mesela Faik Öztrak ya gündemi değiştirme diyor. Eğer CHP'nin pozisyonu bu olacaksa ya da Meral Akşener cambaza bak oyunu oynayacaklar galiba. Pozisyon bu olacaksa AK Parti ile MHP kendi başlarına bunu deneyecek. Bunun yolu da iki tane yöntemi var bu anayasa meselesinde. Birinci yöntem, AK Parti ve MHP eğer diğer partiler bu işe girmezse kafa kafaya verir. Bir anayasa metnini kaleme alırlar. O değişiklik 200 milletvekilinin imzasıyla teklif olarak meclise gelir. Çünkü anayasa değişiklikleri için en az 200 milletvekilinin imzası gerekiyor. O çoğunluk var. AK Parti MHP çoğunluğu 337. Anayasa Komisyonu'nda bu tartışmaya açılır ve Anayasa Komisyonu'nda partilerin pozisyonu anlaşılır. Eğer partilerin pozisyonunda önemli bir değişiklik varsa Anayasa Komisyonu'nda metne son hali ve şekli verilir. Genel kurula indirilir ve genel kurulda 360 ve üzeri oy aldığında zaten referandum. 337 çünkü AK Parti MHP'nin toplamı artı 23 gerekiyor. Ha, Anayasa Komisyonu'nda diyelim ki muhalefet barikat kurdu, baraj kurdu, set kurdu. Hayır dedi. Burada yapılması gereken şey şu. AK Parti ve MHP o metni alacak. 2003-23 seçimlerinde meydanlarda diyecek ki bakın biz getirdik Anayasa Komisyonu'nda ama bu muhalefet partisi blokaj koydu, engelledi, set kurdu.
Evet.
Karar sizin.
Peki.
Bu böyle bir argüman haline gelebilir. Şıklardan biri. İkinci şık da şu. Başak Hanım hemen hızlıca söylüyorum. İkinci şık da şudur. Meclis zemininde Meclis Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un inisiyatifiyle bir meclis Anayasa Uzlaşma Komisyonu oluşturulur. Partilerden üye istenir. O istenen üyeler Uzlaşma Komisyonu olarak toplanır ve orada metin ilk 4 madde hariç metin çıkar. Gelir Anayasa Komisyonu'na son şekli verilir. Genel kurula indirilir ve oylanır. Fakat orada sorun şu. Daha önce bu denendi. Cemil Çiçek'in başkanlığında, Şaban Bey de hatırlar, gazeteci olarak izledik o toplantıları. Orada da ama tek usulde bir hata yapıldı. O da şu, ya bana göre usulde bir hata tabii. Mesela 330 milletvekili olan AK Parti'den de 3 üye dendi. 30 vekili olan HDP'den de 3 üye dendi. MHP'den 3 üye, CHP'den 3'er üye. İYİ Parti o zaman yoktu. Bu yetmiyor gibi bir de dediler ki uzlaşma komisyonunda her madde için oy birliği aransın. Bakın oy çokluğu değil, oy birliği. O yüzden de tıkandı. 50-60 madde kaleme alınabildi ama 50-60 madde de tamamen çalışma hayatı, çevre, yeşil, doğa, yani hepimizin üzerinde mutabık oldu. Ama vatandaşlık tanımı için mesela 6 tane toplantı yapıldı, bir kelime bile kaleme alınamadı. Çünkü oy birliğiyle dendi. Yani düşünebiliyor musun? Hem MHP'nin hem HDP'nin evet diyeceği bir metni oy birliğiyle. Biraz hayal mahsulü. O yüzden de eğer burada tekrar uzlaşma komisyonu kurulacaksa Yani partilerin o vekil dağılımına göre üye istenebilir. İkinci metot, eşit üye istenecekse de burada oy birliği yerine işte 5'te 3 ya da oy çokluğu denmeli. Eğer yine aynı yöntem izlenirse yine tıkanır. O yüzden de iki tane yolu var ama bana kalırsa AK Parti ve MHP birinci yolu deneyecek. Yani kafa kafaya verip bir metin hazırlayacaklar. 250-200 milletvekili imzası da Anayasa Komisyonu'na getirecekler ve diyecekler partilere buyurun. <clears throat> Ne öneriyorsunuz? Çünkü Anayasa Komisyonu'nda biliyorsunuz gelen metin baştan sona değiştirilebilir. Onun önünde hiçbir engel yok. Tekliflerle değiştirebilirsiniz. Yeter ki ama burada aynı zamanda muhalefet partilerine de hodri meydan denilecek ve ne kadar samimi olduğu test edilecek. Bu tartışmalarla Cumhur İttifakı ya da muhalefet Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin hangisinin bir söylem üstünlüğü yakalayabileceğini de göreceğiz. Bu aynı zamanda o anlamda da bir yani süreç yönetimi açısından söylenenler, konuşulanlar, tartışanlar bir tarafa söylem üstünlüğü de verecek bana kalırsa. Yani hatta bugünden başladı o. Yani Bülent Turan'ın yaptığı açıklama, AK Parti'den gelen açıklama ve CHP'den ya gündemi değiştirmek istiyorlar demeleri üzerine bakın daha tartışmadan hayır diyorlar dedi. Kemal Bey toplantı sonrası soru soruldu ama anayasaya dair soruyu yanıtlamadan gitti.
Peki.
Cevap vermedi. Dolayısıyla hani şimdiden başladı. Bence bu bir tarafa söylem üstünlüğü de sağlayacak bir süreç olacak.
Şimdi
Biraz bilgi vereyim mi anayasayla ilgili?
döneceğim Hulki Bey ama Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden de açıklama var. Bir de AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın bize dönük bir sorusu var. Hemen soralım. Şaban Bey'in sözleriyle ilgili Sayın Sevinç, Gezi Parkı olayları meşru bir halk ihtilalidir ifadesi mi kullandınız? Halk itirazı mı dediniz?
Halk ihtilali demedim.
Evet.
Demedim, o fark.
Bu doğru bir ifade mi? Niye haddini aşan bir ifade olduğunu
Yok.
İtiraz.
söyleyerek özür dilemedi diye soruyor.
Sanırım Şaban Bey itiraz dedi.
Yok, Bursa Milletvekili yanlış anlamış. Kaldı ki ihtilal de derim ama öyle görmüyorum.
Hı, buyurun.
Yani halk itirazı dedim. Yani halk Gezi olaylarında iktidarın yaşam tarzına yönelik baskısına, işte yaşam tarzını düzenleme girişimlerine güçlü bir şekilde itiraz etti.
Sivil itaatsizlik anlamında dedin herhalde.
Yok, sivil itaatsizlik de demedim. Yani onlar farklı hukuki tanımlamalar.
Bayağı şiddet falan vardı ya. Sivil itaatsizlik değildi.
Ben yani Gezi direnişidir. Bunun en güzel tanımlaması Gezi direnişidir. Neye direndiler?
Bence de ayaklanmasıdır.
Hükümetin hayat tarzı dayatmasına direndi halk. Türkiye'nin işte
Ama şunu da ifade ettiniz. Belli bir noktadan sonra provokatörlerin devreye girdiği. Doğru mu söylediniz?
hayır, sonradan bu
Ha.
Ben söyledim onları.
AKP AKP, Bursa, AKP.
Efendim?
Ben söyledim benzerliği.
Hayır, ben de şöyle dedim. AKP FETÖ'nün FETÖ olduğunu anlayınca sonradan, hatırlayalım bu gezi olayları 2003, 2013 Mayıs, Haziran'da oldu. Haziran'da oldu.
2013 müydü, 2012 miydi?
Mayıs'ın 2013 Mayıs'ta başladı. Mayıs'ın sonunda başladı.
Mayıs 31, Haziran 1.
2000, evet. Ya Haziran, Temmuz'a da sarktı. Yani bir 45-50 gün.
Başlangıcı şey o.
45-50 gün sürdü. O zaman daha nasıl diyeyim, AKP ile FETÖ kardeşti. Yani ya da imam nikahlıydı ya da.
Değildi. Değil.
Hayır.
Ya öyleydi.
Ya şeyler
Hayır, devamında 17-25 Aralık oldu. 17-25 Aralık'ta kavga
7 Şubat ne zaman?
7 Şubat krizi falan hepsi oldu onların.
patladı ya.
Yapmayın ya.
Ne oldu?
O
7 Şubat.
Tamam.
kardeş olsa o provokasyonları bilmem neleri falan yapar mı canım?
Hayır. Hayır, hayır. Yani kardeş derken şöyle, kavga patlamamıştı daha.
Öyle bir şey var mı?
Tamam, bir 7 Şubat 2012'de bir MİT müsteşarı
Patlamıştı. Da o şeye gelmemiş.
Kardeş kavgası Melik, ne diyorsun sen?
üzerinden başbakana operasyon girişimi oldu değil mi? 2012. Ama sonra işte o örtüldü. İşte hatırlayalım ya, başbakan Amerika'ya gitti, Bülent Arınç da gitti. Bülent Arınç başbakandan izin alarak Washington'dan Pensilvanya'ya gitti. Hoca efendisiyle görüştü. Orada açıklamalar yaptı Bülent Arınç. Hatırlayalım. Ya 2013 bunlar. Ya 2012'deki MİT şeyinden sonra, girişiminden sonra. Sonra Gezi olayları, Gezi olaylarında zaten Zaman Gazetesi de, ben hatırlıyorum ya, ben o zaman Halk TV'nin başındaydım. Ve bu Gezi olaylarını, Gezi direnişini Halk TV hani şey yapıyordu, yani yayınlıyordu bütün imkanlarıyla, kısıtlı imkanlarımızla. Ondan sonra Zaman Gazetesi de, yani Fethullahçılar da karşı çıkıyordu. Şeyde HDP de karşı çıktı.
Neye karşı çıktı? Neye karşı çıktı?
Gezi olaylarına.
Ya Şaban Bey karşı mı çıkıyordu? Onlar mı tezgahlıyordu? Hangisi?
Ya Hasan Bey Allah aşkına şeyde ya Zaman Gazetesi manşetleri gözümün önünde canım.
Karar verin. Tamam işte.
Yani Sabah gazetesi nasıl manşet atıyorsa Zaman Gazetesi öyle manşet atıyordu Gezi direnişi hakkında.
Ama öbür tarafta da hani dedik ya provokasyonu yapan FETÖ'ydü bilmem
Ama sonra işte
Tamam.
falan dediniz ya.
dönemin valisiyle ilgili durumu da izah ettiniz ya.
Hayır. Yok yok, o başka bir şey. Onu diyeceğim işte. Onu diyeceğim. Zaman Gazetesi karşı çıkıyordu Fethullahçılar. İşte ama bu arada el altından olayları provoke ediyorlar. Gezi işte parkında çadırlar kurulmuştu. Vatandaşlar çadırlar kurmuştu hani eylem direniş için. O çadırlar biliyorsunuz bir gece polis baskınıyla yakıldı, söküldü, darmadağın edildi. Ondan sonra olaylar patladı yani. Çok şiddetli bir şekilde patladı ve Türkiye'nin 80 iline yayıldı. İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması 80 ilde 18 milyon vatandaş katıldı Gezi direnişine.
Ya bunun tartışmasını çok yaptık da.
Sonradan FETÖ ortaya çıkınca, hani AKP FETÖ'yü görünce o çadırları yakanların FETÖ'cü polisler olduğu ortaya çıktı.
Peki. Ya anladım. Yani ihtilal demedim.
Hatta şeye de İstanbul Valisi ile Emniyet Müdürlüğü'ne de FETÖ operasyonu yapıldı biliyorsunuz.
Burada soruya yanıt şu, ihtilal demedim, öyle görmüyorum diyorsunuz. Doğru anladım değil mi?
Bunları
Çünkü bu ifadeniz böyle anlaşılmış.
Yok, ihtilal demedim.
Haddini aşan bir ifade değil mi diye sordular
ya
Yok yok.
çünkü belirttiğimiz isim.
bu Bu meseleyi çok
İhtilal demiyorum.
Son bir cümle.
konuştuk. Hani çok tartışacak değilim de yani bakışlarımız çok farklı.
Gamzlamasına gerek.
Tabii tabii çok farklı bakışlarım.
Yani FETÖ'nün parmağının da olduğunu ben de şahsen düşünüyorum. Tabii ki yani provokasyon, <clears throat> şiddet kullanımının yanlış kullanılması,
Provokasyon anlamı da var. Ha, şiddet olabilir. Şiddette de olabilir.
kasten provoke etmesi ama yeterince dağıtmaması falan, onlara dair FETÖ'nün
Olabilir.
Taktikler diyorsun.
o işin içerisinde olduğu kesin bir şey ama biraz önce söylediğimiz gibi ben hala şeyi düşünürüm. Bu tür hareketlerin hep bir kadrosu vardır. Hiç de öyle masumane sadece işte yani işte bir ağaç meselesiydi. Oradan da genele yansıdı falan, bunu düşünmüyorum. Baştan itibaren çeşitli örgütler bu işin içerisinde kadro hareketi vardı.
Hiç kadrosu ortaya çıkmadı ama
Hala işte çeşitli yargılamalar devam ediyor.
beraat etti. Hepsi beraat etti.
Kavala mavala bilmem ne.
Gezi'nin organizasyonunu yaptılar diye suçlanan herkes beraat etti.
O Kavala mavala hala devam ediyor. Bu çok örgütlü bir şeydi.
Kavala da ondan, yok Kavala da ondan beraat etti.
Peki.
Gezi çok örgütlü bir şeydi.
Araya gitmek durumundayız. Bunu netliğe kavuşturmuş olduk. Kısa bir ara, sonra devam edeceğiz. Ankara Emniyetinden gelen bir açıklama var. Onu da aktaralım hemen. İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan olayları protesto etmek amacıyla Kızılay bölgesinde toplanmaya çalışan marjinal grupların Ziya Gökalp Caddesi'ndeki görevli personelimize fiziki saldırılarda bulunmaları ve tüm uyarılara rağmen eylemlerinde ısrar etmeleri üzerine yapılan müdahale sonucu 69 kişi gözaltına alınmıştır. Yaya ve araç trafiğinin aksaması nedeniyle çevreden geçen vatandaşlar ve eylemciler arasında yer yer fiziki müdahaleye varan tartışmaların da yaşandığı yasa dışı eylem esnasında bir personelimizin kolu kırılmış, 4 personelimiz de çeşitli yerlerinden yaralanmıştır. Şahıslar hakkında 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu ile ilgili diğer mevzuat çerçevesinde işlem başlatılmıştır. Açıklamasında bulunuyor Ankara Emniyet Müdürlüğü, paylaşılan son açıklama bu yönde. Şimdi günün en sıcak meselesi bu.